Günaydın. Bugün 11 Nisan. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Küresel piyasaların haftaya negatif tarafta başladığını görüyoruz. Enflasyonist endişelerin, Fed tarafındaki şahin beklentilerin, Rusya-Ukrayna savaşının olumsuz etkileri devam ediyor. Amerika'da tahvil faizlerinde ve dolar endeksindeki yukarı hareketin de hisse piyasalarında satışlara neden olduğu gözleniyor. Geçen hafta hızlanan yukarı hareket ile 10 yıllık ABD tahvil faizi %2.70 seviyesinin üzerine çıktı. Son 3 yılın en yüksek seviyelerinde. Asya borsaları haftaya genelde satıcılı başladı. Çin'de artan koronavirüs vakalarının olumsuz etkilerinin de sürdüğünü takip ediyoruz. Şangay endeksindeki değer kaybı %1'in üzerinde. Amerika ve Avrupa endekslerinde vadeli tarafta satıcılı bir seyir etkili. Petrol fiyatları cuma günkü seviyelerde, ons altın yükseliş eğiliminde bulunuyor. Hafta başında küresel veri gündemi sakin. Amerika'da salı günü enflasyon rakamları gelecek. Ayrıca bu hafta Amerika'nın önemli bankaları ilk çeyrek sonuçlarını açıklayacak. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası toplantısı olacak. İçeride bugün cari işlemler dengesi açıklanacak. Perşembe günü Para Politikası Kurulu toplanacak. Gösterge faizde bir değişiklik beklenmiyor. Borsa İstanbul tarafında ise geçen hafta TL bazlı yeni bir tarihi kapanış yaşandı. Dolar bazında endeks yılın en yüksek seviyelerini test etti. Bu hafta da Borsa İstanbul'da pozitif momentumun korunmasını öngörüyoruz. Endekste ilk etapta 2406 zirve seviyesi test edilebilir. Haftaya başlarken küresel piyasalardaki satışların bir miktar olumsuz etkilerinin olabileceğini düşünüyoruz. Endekste daha uzun süreli bir hareket için 2406 seviyelerinin aşılması teknik açıdan önemli olacak. Böyle bir kırılma durumunda bir üst hedef olarak dolar bazlı grafikte 179 dolar seviyeleri izlenebilir. Hafta başında önemli desteğimiz 2350 seviyesinde. Hisse tarafında mavi giyimde yükselen trendin ara düzeltmelerle sürdüğünü görüyoruz. Göstergeler olumlu tarafta. Teknik olarak Aksigorta, BİMAŞ, Enka İnşaat, Garanti Bankası, Kardemir'de, Tofaş Fabrika, Türk Hava Yolları, Türkiye Sigorta, Vestel Elektronik hisselerinde göstergeler olumlu yönde takibimizde. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.